Olarak yapılabilecek bir modelimizden bahsediyorum ve bu da bayiliğin içinde zaten. Tedarikçi ekle, her satışa ortak ol. Arkadaşlar, bizden bayilik aldığınız andan itibaren şöyle bir imkana sahip oluyorsunuz. Mağazan olsun, alıcıyı, e, tedarikçileri ve satıcıları, yani mağazaları birleştiren aslında bir platform. Yani bu platformun bir tarafında ürünü satmak isteyen tedarikçiler var. Bir tarafında ürünü ve şirketi olmayan mağaza, yani e, girişimciler, mağaza sahipleri, kişiler var. Ve bu kişiler direkt buradaki hazır tedarikçilerin ürünlerini sataraktan e-ticaret yapıp para kazanıyorlar. Peki buradaki bayiler için büyük fırsat ne? İşte mağazan olsun diyor ki direkt bu mağazaların satacağı ürünleri, yani tedarikçileri sen de ekleyebilirsin. Ben ekliyorum şirket olarak ama sana da bu hakkı veriyorum. Sen de ekleyebilirsin ve bu getirmiş olduğun tedarikçinin bu mağazalardaki tüm satışına, cirosuna ortak ederim seni diyor. Ve minimum yüzde üç oranında. Yani şu an itibariyle arkadaşlar bizim geçen ay içerisinde ödemiş olduğumuz bir tedarikçi bağlayan arkadaşım ve iyi ciro yapan ma- bayilerimizden birinin aylık geliri kırk iki bin T L arkadaşlar. kırk iki bin T L civarında gelirler ödedi. Toplantının başında da söylediğim gibi size net olan rakamlardan vesairelerden örnekler vereceğim dedim. Bunları söylememin sebebi ya bu böyle sağda solda anlatılan işler gibi vesaire işte e, at yatırım işleri şunlar bunlar filan, lütfen bunlarla karıştırmayın diye net ne tür bir ticaret döndüğüyle ilgili size nokta atışı bilgiler veriyorum. Siz buradan bayiliğinizi alıyorsunuz. Bu bayilikle gidip piyasadaki, örnek veriyorum, e, hediyelik eşya üreten bir firma veya doğal ballar üreten bir firmayı buluyorsunuz ve o firmadan direkt el sıkışaraktan onun ürünlerini buradaki platformda satışa çıkarıyorsunuz. Artık sizin getirmiş olduğunuz o bal buradaki ister A mağazası, ister B mağazası, ister C mağazası, tam iki yüz yetmiş mağaza var, iki bin iki yüz yetmiş mağaza var arkadaşlar şu an. Bakın yüz, iki yüz değil, iki bin iki yüz yetmiş. Hangisinde satılırsa satılsın siz bunların tüm satışlarından ödeme alıyorsunuz. Ve getireceğiniz tedarikçi e, şeyinde sayısında bir sınırlama yok. Ekleyeceğiniz ürünle ilgili herhangi bir kısıtlama, sınırlama yok arkadaşlar. Çok çok kıymetli. Peki en önemli soru şu. Tedarikçiyi eklemek ücretli mi peki? Ücretsiz arkadaşlar. Yani siz buradaki e, piyasadaki bulmuş olduğunuz firmaları bu platforma taşırken bu tedarikçiler herhangi bir şekilde ücret ödemiyor. Şu andan itibaren düşünmeye başlayın. Kimlere ulaşabilirsiniz? Nasıl tedarikçiler ekleyebilirsiniz? Ve ne kadarlık bir önünüzde aslında pazar var. iki bin yedi yüz tedarikçimiz var. Yaklaşık elli bine yakın ürünümüz var şu an e, şeyde, platformumuzda. Ama bu çok çok daha az bir rakam. E, çok büyük gözükmesine rağmen neden diyeceksiniz, göreceksiniz. Milyonların üzerinde burada ürün ve on binlerce tedarikçi olacaktır arkadaşlar sistemde. Onun için daha önümüzde çok ciddi bir pazar var. Siz de bu fırsatı değerlendirebilirsiniz.